Bitlo, kripto varlık platformu sunar.
Bitlo senindevrin Bitlo.
Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar Yorumuma hoş geldiniz. Bugün Piyasalar Yorumuma Bitlo sponsor oluyor ve Bitlo'nun da şöyle bir kampanyası var. Bitlo kullanıcıları tüm USDT yani Tether paritelerinde 7 gün boyunca sıfır komisyonla işlem yapabiliyorlar. Yani komisyon ödemeden Tether'le işlem yapabiliyorsunuz. Bilmeyenler için USDT karşılığında Amerikan doları var. Yani Amerikan hazine bonosu <laughs> var daha doğrusu. Bu Genius Act konusunda bahsetmiştim sizlere. Ve en büyük stable coin zaten bu. Dijital dolar diye de biliniyor. Ve siz de aşağıdaki açıklamalardaki linke tıklayarak Bitlo'da hesap açabilir ve bu bir haftalık kampanyadan, yani komisyonsuz kampanyadan faydalanabilirsiniz. Şimdi öncelikle harika mesajlarınız oldu. Benim bu Dubai'ye gelmemle ilgili olarak hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok güzel mesajlarınız var. Ayrıca burada Dubai'de yaşayan, bana ulaşıp işte yardımcı olmak isteyenler de çok var. Cevap <laughs> yazamıyorum şu anda, çok yoğun. LinkedIn'den de yazanlar olmuş, e-posta gönderenler olmuş falan. Yani hepsini bir rahat bir zamanımda dönüp bakacağım tabii ki. Eksik olmayın hiçbiriniz. Genelde de insanlardan çok pozitif mesajlar var. Yani iyi ki gittin veya işte gittin, şansın açık olsun vesaire gibi. Çok teşekkür ederim. Birkaç kişiden olumsuz mesajlar var ama ya durumu pek iyi anlamıyorlar ya işte ne bileyim beni tanımıyorlar. Onunla ilgili olabilir diyorum. Şimdi bugün arkadaşlar kripto ile başlayalım, değil mi? Çünkü kripto çok üzdü, çok üzdü. Ve bu haftadan ben çok umutluydum haftaya başlarken. Ama bu Japonya hikayesiyle Nikkei'de satışlar başladı. Yani Japonya'da faiz artışı beklentisiyle Nikkei'de satışlar başladı. Gösterdim de burada. Nikkei'deki satışlara paralel bir şekilde Bitcoin'de de satışlar oldu. Sonra Nikkei'deki olay bitti. Fakat orada o Bitcoin'i shortlayan bir güç var yani. O arkasında da almış zaten momentumu. Nikkei toparladı ama Bitcoin kripto para piyasası toparlamadı. Bakın şöyle şu Total S'ten baktık, demiştik ki geçen hafta şu yeşil bir hafta oldu, güzel oldu, iyi bir yerden de döndü. Bu artık bu hafta iyi tamamlar diye düşündük. İyi başlar dedik ama bakın günlükte şak diye satış geldi dün. Fakat gene bu trend çizgisine kadar geldi, kanal çizgisine kadar geldi. Bugün de hepsini geri aldı. Şu an itibariyle de hepsini geri almış oldu. Yani iki negatif uyumsuzluk, <laughs> iki pozitif uyumsuzluk. Bu ne acayip şey işte. Böyle bu piyasa çok oynak bir piyasa Bitcoin. Şu şekilde geldi, yukarı döndü. Şimdi ne yapılır? Şimdi bir kere elinizde varsa tutun demiştim dün. Alım yapacaksanız da bakın burada hareketli ortalama 91.800 gösteriyor. Şu 91.800'ün üzerine geçsin. Biraz da birkaç saat kalsın. Ondan sonra alın. Bakın 4 saatlikte gelmiş. İşte şuralarda falan zaten gözle görünüyor yani. Şöyle şuralarda gözle görünüyor deyince biz anlamıyoruz diyor insanlar. Bize buradaki seviyeyi söyle diyorlar. Peki söyleyeceğim işte şöyle bakın bu 91.800 oluyor. İsterseniz 92.000. Evet, 92.000 yapalım. Şöyle geldik. Bak zaten burada da görülüyor değil mi? Üstünde bunun şey 92.000. Şu 92.000'i geçsin biraz da kalsın. Bitcoin'inizi alın, hayrını görürsünüz inşallah. <laughs> Diyelim, ne diyeyim. Yani 84.000 civarında da işte son bir destek bulunuyor Bitcoin'de. Yani zarar kes yapmanız gerekecek olursa. Ethereum 2727 bu bizim çok önceden yani benim çizmiş olduğum bir şey. Çünkü çok gitti geldi biliyorsunuz. Biz bu işleri bu 2727'leri şu olaylar olmadan evvel biz çizmişiz yani ve 2727 önemli. İşte buraya kadar geldi. Haftalıkta bayağı da bir düştü. Şöyle şunu da göstermiştim değil mi Ichimoku? Şöyle bak burası da destektir falan diye. Oldu işte o desteklerin hepsi de. Şimdi buradan tekrar yukarı gitmek istiyorum. O zaman ne olacak? Bakın ne diyor burada? 3105 diyor değil mi? 3105. Yani elinizde varsa tutuyorsunuz. Yeni alım için 3105, 3100. 3100'ün de üzerinde olsa aslında yeterli. 3105 daha güzel çıkıyorsa Ethereum'unuzu da alabiliyorsunuz. Buraya gidinceye kadar bayağı bir yol geçmiş oldu. Hem 4 saatlikte üzerine çıktı. Şimdi alsak olmaz mı? Ya işte ondan sonra da geri geliyor. Çünkü sıkıntılı bir süreç. Yani şu günlükte bakın hep buna değip geri geri gelmiş ya da değemeden geri gelmiş. Şimdi kırılımı görmek istiyoruz. Çünkü çok can yaktı buraya gelinceye kadar. O şekilde yani. XRP'de 2.24 demiştim daha önceden. Şu anda Bitcoin iyi görünüyor. XRP'de 2.24 geçtiği zaman tamamen bütün dirençleri kırmış oluyor. XRP'de desteklerde şu 1.98'de bulunuyor işte aşağıda. Yani kripto paralarda daha pozitifiz şu anda. Çok uzun süre düştü. Ve burada da Bir olaylar arka planda olduğunu düşünüyorum ben. Yani bu işte adamın şirketinin değeri tuttuğu kriptolardan daha az deniyor. Yani orada bir kaldıraçlı pozisyondakiler olabilir yahut işte böyle durumda olan şirketleri böyle hani zorlayıp zararına da olsa biz böyle elimizdeki kriptoları böyle satalım, boğalım ve o adamlar da yani bu durumda ellerindeki pozisyonlarını boşaltmak zorunda kalsınlar. Daha da düşsün, daha da biz bastıralım ve ondan sonra ucuzdan toplayalım gibi bir olaylar çok büyük montanlı dönüyor olabilir burada. Olabilir diyorum çünkü ben bunları bilmeme imkan yok. Aslında bu tip şeyleri de görmek için bir yazılım var. Bookmap isimli. Türkiye'deyken tabii biz Borsa İstanbul'da bunu kullanamıyoruz. İç verisi deniyor buna. İzin verilmedi iç verisinin dışarı çıkmasına. Ama kripto paralarda veya Comex'te filan bu veriler, iç verileri alınıp bu Bookmap üzerinden araştırılabiliyor. Özel bir program. Ben burada reklamını yapıyor gibi durumda olmayayım ama yani biraz da burada bir numaralar dönüyorsa onları da görebilmek mümkün olabiliyor. Sadece onu söylemek istedim. Ben gördüğümden böyle bir programla baktığımdan değil ama ben burada böyle bir tezgahlar olduğunu düşünüyorum açıkçası böyle. Ama şimdi iyi gibi görünüyor. Mesela diğer şeylere baksak Solana, bak hep benzer hareket. Solana iyi. Avax iyi. Böyle coinlerden Sui daha da hızlı gitmiş. Daha da riskli şeyler. Sakın ha bunları alın falan demiyorum yani. Sadece bakmak için burada şey yapıyoruz. Ki zaten Total S yani burada bu yukarı gitmeye başlamış. Yani kripto paralar toparlanıyor. Hemen şimdi bir şey kaçırmıyorsunuz. Atlamayın. Bir bakalım. Hareketli ortalamaya gelip belki bir daha geri gelebilir. Yani günlükte hareketli ortalamaya gelip bir daha kriptolar geri gelebilir. O da sizi üzer yani böyle siz de atladıysanız. O yüzden geçtiğini görün diyorum ama bence yani bu Aralık ayı hem Nasdaq için hem kriptolar için iyi bir ay olacak gibi geliyor bana şimdilik. Yani sadece bir hissiyat. Tabii sadece hissiyat derken çok uzun süre düştü. Aslında o kadar negatif olması gerektirecek bir şeyler yok vesaire. Tabii arka planında bir şeyler var. Yoksa burada böyle alıp fal bakmıyoruz yani, değil mi? Peki bu kadar Amerika dedik. O zaman devam edelim. Şunu da açayım ki göremiyoruz diyor insanlar. Evet. Dow Jones Güzel. Pozitif. S&P o da güzel, o da pozitif. Nasdaq bizim beğendiğimiz şey, o daha da pozitif. Yükselen kanal içerisine girdi. Yükselmeye de devam ediyor. Şimdilik bir sıkıntı görünmüyor. Ve Nasdaq şu zirvesinden şöyle %2,5 aşağıda şu anda. Gün içi zirvesine bakarak konuşuyoruz. %2,5 aşağıda Nasdaq. Günlük, yani günlük kapanışlara göre olan zirvesinden bakıldığında da ne kadarmış? 2.17, 2.10. Yani bugün şu anda %1 yukarıda. Demek ki 2 gün daha iyi gitse, hatta belki bir gün bile iyi gitse bütün kaybettiğini yerine koyacak. Şimdi arkadaşlar, belki bunu konuşmak için erken ama biz bittik, biz öldük, biz mahvolduk, biz parayı zor kazanan insanlarız, biz işte bol bulmadık, işte biz mahvolduk, bizim içimizden geçiyor diyecek bir durum var mıymış? Yokmuş değil mi? Yani biraz böyle kendinizi de tanımış oldunuz bence. Yani biraz sakin olabilmelisiniz. Bu hisse senetleri konusunda ben rahatım. Bak burada öyle çok spekülatif işler sık olmaz. Her zaman olmaz diyelim. Yani hiç olmaz demem ama sık sık görülen bir şey değildir yani. Şöyle işte bakın geldi. 4 tane negatif uyumsuzluk burada vardı. Şimdi 4 tane pozitif uyumsuzluk var. Şöyle dipten wave trend yukarıya dönüyor. Bunların hepsi çok güzel şeyler. Şöyle Nadaraya Watson aşağıdan yukarı dönüyor. Bu Nadaraya Watson'ın repaint, yani yeniden çizim, geçmişi yeniden çizdiğine dair uyarılar hep sizlerden geliyor. Ben biliyorum, ben farkındayım. Fakat biz burada bu bantı ona göre kullanıyoruz ve günlükte mesela bakıyoruz biz buna veya haftalıkta vesairede bakıyoruz. O yüzden onun etkisi minimal oluyor. Minimal yani böyle bir geçmişe döndü, düzeltti falan. Onlar bir saatliklerde falan baktığımızda kötü netice verebilir. Burada öyle şeyler olmaz. Amerikan borsası böyleydi. Peki Amerikan borsası böyle, Türkiye nasıl? Türkiye'de dün bir yükseliş oldu fakat ben bahsetmemiştim. Bakalım dedim, bugün de devam ediyor mu? Bugün de pek devam etmedi. Biraz çıktı ve geldi. Şu 11.145'in üzerinde kapanış görmek istiyoruz. Neden istiyoruz onu da bir söyleyeyim. Şimdi şu Ichimoku'yu çizmiştim ve demiştim ki Ichimoku buluttan çıkması durumunda net bir kırılım gerçekleşecek. Şuralardan itibaren baktığımda. Çünkü işte burada teyit çizgisi fiyat aşağıda. Yani bu yukarı doğru çıktığını gösteriyor. Şimdi ise Şimdi ise teyit çizgisi burada. Fiyat çok fazla aşağıda değil ve yukarı doğru da geliyor. Şöyle bakın. 1, 2, 3, 4. günde yukarı doğru gelecek. O zaman ne kadar gelirse gelsin, eğer şu 11.145'in üzerinde kalabilirse o zaman gene de bu teyit çizgisi teyit etmiş olacak. Şu anda teyit ediyor gibi gözüküyor ama her an terse dönebilir. Dolayısıyla 11.145'in üzerinde bir kapanış görmek istiyoruz. O kapanışı görebilirsek de şöyle yukarıya doğru bir 12.000'e doğru bir hareket gelebileceğini düşünüyorum. Yatırım için cazip hisseler videomu yapamadım. Çok işte bu buraya yerleşme işleri zamanımı alıyor. İlk fırsatta yapacağım. Belki pazar günü yapacağım, bilemiyorum. Belki yapamayacağım yani. Daha bir çalışma masam yok. Burada arkadaşımın evindeyim. Orada bu imkanlarla yapmaya çalışıyorum. Ve Casper bana bu arada arkadaşlık ediyor. Dün soranlar olmuş, kedi mi var diye. Evet, kedi var. Casper çok harika bir kedi. Onu da söyleyeyim. Şimdi gelelim merak ettiğiniz konuya. Altın ne olacak hocam? Bu altın sizce daha düşer mi? Daha çıkar mı? Şimdi altın şu daha önceki 13 Kasım'daki tepesine geldi ve oradan aşağıya gelmiş görünüyor şu an itibariyle. %1'lik önemli bir mevzu değil. Şöyle 4 saatlikte de henüz aşağıya kırmış değil. Yani altında yukarı yönde hareket devam ediyor şu ortamda. Bizim beklediğimiz düşüş gerçekleşmiş değil. Bu olmadı. Fakat olmayacak anlamına da gelmiyor yani şimdilik. Belki size bir fırsat verecek. Buradan biraz daha aşağıya gelecek. Şöyle yapsak mı? Evet, pek bir şey ifade etmiyor. Yani biraz daha aşağı gelecek. Size bir fırsat verecek diye düşünüyorum. 4290'dan satın demiştik burada. O seviyenin altındayız. Hem de kaç gün geçmiş aradan. Biraz ben 3700 olabileceğini düşünüyordum. O 3700 olmadı. Bakıyoruz, takip ediyoruz. Bakalım ne olacak. Çünkü şu anda 4 saatlikte bile hareketli ortalamayı kırmadı. Günlükte de kırmadı. Ancak aşırı alım bölgesinde olduğuna dair bir sürü şeyler burada yazdım, çizdim, anlattım size. Onları bu şeyde de tekrar etmek istemiyorum. Yani şimdi aşağı döndürdük kafasını. Bakalım yarın alıyorlar mı Asya piyasasını? Yoksa yarın da satıyorlarsa demek ki birkaç günlük bir düşüş olabilir. Ve bu düşüşte de şu trend çizgisine doğru mesela bir çekilme olabilir. Şöyle 4125 falan gibi bir yerlerde bir daha bakarız. Daha önce çünkü oralarda duraklamış. Yok, orayı da kırıyorsa o zaman 3900 tekrar mümkün olabilir. Şu anda daha fazla bir şey diyemiyoruz. İşte bu bizim Nadara'ya Watson oraya kadar geldi. Oradan geri dönüyor. Biraz artık istim kaybediyor. Çünkü burada yani çok önceden almış insanlar olduğunu düşünüyorum. O ETF'ten çıkış var. Çok önceden almış insanlar. Yani o 2000 dolardan almışlar. Hatta daha altını da görmüştü. 1800'ler falan da olmuştu. Bizim de bir hoca vardı. İşte biz bir yatırım yapsak ne yapalım diye soruyordu. Ben de ona diyorum ki işte alalım bu 1800'den 1900'den altınları tutalım hocam. Yani bir de S&P 500 mesela yatırımı yapalım. Sonra oturalım. Yani o ne dedi, şey mi olur yani? Öyle şey mi olur dedi yani. Biz dedi bunların turşusunu kurmaya mı geldik dedi. Alacağız, satacağız, kazanacağız. O kadar kolay <laughs> değil o işler dedim. Sonra bak dedi ben yaparım tamam dedim abi. Ben bıraktım ondan sonra o işleri yapmadım. İşte <laughs> o zamanlarda almış hala taşıyan insanlar geçtiğimiz günlerde, haftalarda şu 4000'in üzerine çıkınca satmışlar. Ve ETF'ten de büyük çıkış yaşanmış. Şimdi o yüzden böyle. Gelelim gümüşe. Şimdi gümüş konusunda orada da çok şeylerden bahsettim. Hatta bahsettim yani böyle eski zirvelerde görülen aşırı alım bölgelerine geldi falan diye bahsettim. Genelde sonra baktım böyle birisi Hunt kardeşler zamanındaki bu manipülasyon zamanındaki yükselişi almış, ona göre bakmış. Şimdi işte bak daha da böyle çıkıyor bilmem ne oluyor. Öyle çizim yapıyor. Birisi de demiş ki ona, yabancı bu. Ya demiş Hunt kardeşler zamanı bir manipülasyon. Yani ve çok da hızlı geri geldi. Sen o manipülasyondan bugünkü durumu nasıl karşılaştırıyorsun? O adama neler neler söylemişler. İşte güneş panellerinde kullanılacak, işte Çin'de depoda bilmem ne kalmadı, işte bunun fiziki teslimatının yapılması gerekiyor. İşte Hunt kardeşler zamanında olduysa bugün niye olmasın, şöyleydi böyleydi. Yani bizim gibi böyle, yani bu demek ki çok evrensel veya küresel bir konu olmuş. Yani hep aynı şey, hep çıkacak, hep çıkacakçıların argümanları hep aynı şeyler. Biz de diyoruz ki evet çıkabilir, daha da şey yapabilir ama bir soluklanması gerekiyor bunun. Ve geçmişteki şeylerle karşılaştırıldığında, işte şu RSI ile karşılaştırıldığında özellikle de aylıkta İşte şu uçlar, şu anda bulunduğumuz yer, şu 2020 zirvesi, şu 2011 zirvesi, şu 2008 zirvesi, bu 2006 zirvesi, şurası, bu da pek belli olmuyor ama 2004 zirvesi. Aradaki diğer ufak tefek zirveler ki aslında bunlar da ufak değil yani 4,5'tan 7'ye gitmiş mesela. Onlar da burada var. Şu da Hunt Kardeşler zirvesi. Hunt Kardeşler. Şu da Nixon zamanındaki zirve. Çünkü orada da altın çıkıyor. Şimdi Hunt Kardeşler zirvesine bakıyor adam, diyor ki o daha bunun yolu var. Çünkü Hunt Kardeşler zirvesi burası. Bu daha buradan gider diyor. Yani biz de diyoruz ki abi o çok olağanüstü bir durum. Gel biz şu 2011 zirvesine bakalım. Evet, 2011 zirvesine bakınca da bu şekilde görülüyor. Başka başka bakış şeyleri de var. Yani çok uzattım belki diyeceksiniz ama buradan ben alımı riskli görüyorum. Öyle söyleyeyim. Buradan almak risklidir. Şu şeyde haftalıkta iki tane şu anda negatif uyumsuzluk vardır. Günlükte 6 tane negatif uyumsuzluk vardır. 4 saatlikte henüz bir negatif uyumsuzluk yoktur. Çünkü hareketli ortalamayı aşağıya doğru kırmış değildir. Bu artık şu 56'lara gerilediği zaman, yani şuradaki 56-50 gibi seviyelere falan geldiği ve daha aşağı gidiyorsa o zaman yeni bir düşüş başlamıştır. Şu anda başlamıştır. Bütün bu uyumsuzluklar yok olabilir. O yüzden yarın, hatta bence Perşembe günü daha da önemli olacak. Çünkü bu biraz geri çekilip son bir defa bir yukarı vurabilir bu. Tam işte bu düşüyor deyip insanları böyle sattırıp ondan sonra son bir defa yukarı vurabilir gümüş. Burada bir de şöyle bir analiz var altın için. Onu da sizinle paylaşayım. Bu da karşıma çıktı geçenlerde. Amerika'da para arzı M2 ile ölçülüyor. Ve Fed buna <clears throat> money supply demiyor, money stock diyor.
Fed buna money stock diyor. Şimdi bu money stock'a bölüyoruz biz altın fiyatını. Tabii çok küçük bir şey çıktığı için bunu bir de çarpalım biraz düzgün bir şeyle. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1 milyarla çarpsak nasıl oluyor? Fena değil 1 milyarla çarpınca. Çok da şart değil 1 milyarla falan çarpılması. Bir şeyle çarpılması şart değil. Şimdi şu Başkan Nixon zamanı. Şimdi M2'ye göre bakıldığında zirve şurası 0,201 ve bu gün içerisinde belki yani görülüp gelen bir seviye olabilir. Şimdi şöyle bir de onu haftalıktan baksak, burada yapılmaya çalışılan iş nedir onu da anlatmaya çalışacağım size. Yani altın fiyatını biz Amerika'daki para arzına bölüyoruz. Çok mantıklı değil belki çünkü dünyada Amerika'dan başka yerlerde var para arzı konusunda. Yani altın başka yerlerde de alınıp satılıyor. <laughs> Öyle ama bak ona göre bakıldığında para arzına göre zaten aynı yere gelmiş 2011 zirvesi. 2011'den evvel para arzına göre bakıldığında böyle bir zirve yok. Yani o daha geçmişteki bakın 2011 burası böyle bir zirve yok. Ne zaman var? İşte bu ilk Başkan Nixon zamanında oluşan olay arkasından geri geliyor. Sonra enflasyon falan böyle korkunç bir şekilde yükselip ondan sonra düşüp tekrar gerileyip işte bu aynı seviye 1979'daki seviyeye 83'te geri geldikten sonra da bir daha 2083'ten 2011'e kadar böyle bir şey bir daha görülmemiş. Yani hakikaten bu seviyeler biraz artık durup dinlenmesi gereken ve ondan sonra da belki Fed'in artık yeniden o daralmayı durdurmasıyla, para arzının büyümesiyle büyüyecek olan, büyümesi beklenen bir yere gelmiş durumda altında fiyatlar. Tabii altın böyle olunca aynı şey belki gümüş içinde söylenebilir mi? Tabii pek alakası yok çünkü daha küçük bir piyasadır. Daha küçük bir piyasadır. Evet, daha küçük bir piyasa orada çok daha yüksek seviyelere gidip geldiğini görüyorsunuz. İşte şu 2008 seviyesine yakın bir yerde küçük piyasa olduğunu söylemiştik. 2008 seviyesine yakın bir yerde ve burayı da 2010'da destek yapmış. 2013'e kadar gitmiş gelmiş. Ondan sonra da buradan aşağı gelmiş durumda. Yani bunu altına göre değerlendirmek lazım. Gümüşe göre değerlendirmek çok mantıklı değil. Çünkü volatilitesi çok yüksek olan bir ürün gümüş.
Volatilitesinden bahsedelim bir de. O zaman şimdi volatiliteden bahsedelim. Volatilitesi nedir gümüşün? Yani VX SLV olması lazım. Bölü xAG USD diyelim. Yok öyle yapmayacaktım. Tamam. Şöyle yapacaktım. Bunun volatilitesini koyacağım. Gümüş volatilitesi karşılaştır. Karşılaştıralım. Bunu da çizgi yapalım. Tamam. Burada mavi gümüşün fiyatı, siyah gümüş volatilitesi. O zaman ne? Bu gümüş volatilitesi çıkıp zirve yapıp kafayı aşağı çevirdiğinde gümüşün de aşağı gelmesini bekleriz. 4 saatlikten baktığımızda işte şurada bakın zirve yapıyor 16 Ekim'de. Ondan sonra aşağı gelmeye başlıyor. Yani buraların çok tehlikeli olduğunu gösteren bir şey bu. <coughs> Pardon, hastalanmışım biraz. Yani buralarda gümüşün artık tehlikeli olduğunu, tehlikeli sularda olduğunu bize gösteriyor. Yani risklidir diyeceğiz burada. Alım yapmak burada risklidir. Tehlikeli sularda henüz düşüş başladı diyemiyoruz ama tehlikeli sulardadır diyoruz ve de önümüzdeki çarşamba, perşembe önemli buradaki gidişat için bence. Ve işte bugünlük de bu kadar.
Bitlo Kripto Varlık Platformu sundu.
Bitlo senindevrin Bitlo.